Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırcılık mesleğinin küçük bir rehberini yapacağız. Fazla bir detaylı bir şey olmuyor zaten tırcılıkta da. Genelde bu mesleği ETS2 sevenler yapar. Ve para kazanmayı sevenler ve tır sürmeyi sevenler yapabilir. Evet, öncelikle bu tırcılıktan neler kazanabiliriz? Hemen onlara kısaca bir göz atalım. Öncelikle şuradan yok, yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. M Shop Prices, oradan The Others ve buradan imleci en aşağı çektiğimizde burada Exclusive Truck kısmı var. Bu tırcılığı yapa yapa bu neydi? Bu tırlardan çıkarabilirsiniz ve farklı fiyatlara da çıkabilirsiniz. Tabii ki de bu tır kasası Beach Market'te satılıyor. Fakat fiyatı ortalama 150-200K arası bir piyasası var bunun da. 150-200K arası bir piyasası var. Hemen fazla uzatmadan videoya geçelim. Şuradan bakayım. Neyse. Şöyle gelelim mekana. Arkadaşlar, haritada gözüken bu tır yerine geliyorsunuz. Tırcılık mesleğini yapabilmek için. Buradan geliyorsunuz bu sarı yuvarlağa. Buradan Get Employed diyorsunuz. Ve size bir tane tır veriyor. Eğer oradan tırları çıkardıysanız bunlardan birini seçin. Yani daha iyi, daha hızlı yaparsınız. Şu an bir saniye nerede? Aha. Yük almanız için de şuradan Active the Tenders diyorsunuz. Buradan da Business diyeceğiz biz. Normalde şey neydi o? Buradan
Konuş artık.
State kısmına geliyorsunuz. State kısmından en aşağı iniyorsunuz. Burada alabileceğiniz en iyi görev bu. Geliyorsunuz, bu görev alıyorsunuz. Tam olarak şu an göstereyim. Şuradan size yükünüzü aldırıyor ve tam olarak buraya götürtüyor
Buradan başlayalım. Abi sen ne yaptın ya? Nereye bakıyorsun lan? Şurası üçüncü kat. Abi.
o yükü. Ve bundan da tam ortalama 10K kazanıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan yeniden J basıyorsunuz oraya gittiğinizde. Active Tenders diyorsunuz yine. Tabii ki de State. Buradan da neydi o?
Bir saniye, hemen bakıyorum. Aynen arkadaşlar, şu. Bekle, nerede o? Evet, bunu alıyorsunuz dönerken de. Yani o şeye boş dönmemek için bunu alıyorsunuz ve buradan da ortalama 16K, 6K geliyor. Yani ortalama bir yarım saatte 16K kasmış gibi bir şey oluyorsunuz. Ama bizim şu an uğraşacağımız kısım business kısmı. Çünkü business kısmından bakın 15 15K. Çalışma şey biraz bir baktım. O business kısmını yapabilmeniz için biraz tırcılık yapmanız gerekiyormuş. Neyse, önemi yok. O yüzden biz state kısmından dediğim yere gelip hemen direkt şunu alıyoruz. Şu nerede 10K'lık? Yani 10K'ya en yakın olan bu. Bunu alıyoruz dediğim gibi şeyden, şu alt kısımdan buradan T buraya kadar geleceğiz. Yani hızlısından burayı hızlı hızlı saralım.
عيشو جني واقر كتم مولمني بودشتغلي وتجار دوري نادمني. عيشو جني اقر كتم مولمني بودشتغلي وتجار دوري نادمني. عيشو جني، عيشو جني.
Evet arkadaşlar, geldik. Buradan da hemen şu sarı yere giriyorsunuz. Buraya yavaş girin. Biraz temkinli girin. Direkt şurada doğacak zaten. Heh. Hızlı girmeyin ki bu tırın içinde doğarsanız eğer bug'a girebilir oyununuz. Oyununuz girerse de yeniden gelmek zorunda falan kalabilirsiniz. O yüzden gerek yok. Hemen şöyle geri geri girdik, aldık yükümüzü. Şimdi de yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar, tırcılık böyle oyunun en başlarındaysanız, paranız yoksa falan güzel yani. Gidip de böyle isterseniz tır alıp gezebilirsiniz. Bir tık böyle saçma oluyor ama.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semser sanki mermer.
İşte gezebilirsiniz yani. Ya böyle yükler alıp gidebilirsiniz. Dediğim gibi o ikinci tırcılık levelinde uğraştığınızda gidip o business kısmından onları yapın. Size daha çok tavsiye ederim. Orada 15K falan veriyor çünkü. Ve arkadaşlar, tırcılığa girmek için, yani tırcılık görevini yapmanız için gerekenlerse en 5 level olmanız lazım bir. Bir de hiçbir organizasyonda olmamanız lazım. Bir de driving lisansınızın olması lazım. Evet, bu üç şey, fazla da bir şey değil bence.
Hiçbir organizasyonla yani mesela şu Marabunta Gang'inde falan gang'de polislik olur, çete olur. Hiçbirinin olmamanız lazım. 5 level üstü olduğunuz sürece girersiniz hızlısında. Bir de arkadaşlar Red Zone'da dikkatli olun. Normalde sizin insanların vurmaları yasak fakat tabi bazı canı ban yemek isteyen insanlar da var. Onlar da sizi sıkabilir. Bunlara eğer kayıt alırsanız forum açabilirsiniz onlara da. Yani çok şu an masumsunuz. Devletin adamısınız arkadaşlar. Şu an kimse size hiçbir şey yapamaz. Kimse şu an size sıkabilir veya mesela checkpointler oluyor highway üzerinde. Highway dediğim otobanda. Otobanda checkpointler oluyor. Checkpointlerde yani çevirme. Polisler çevirme kuruyor oraya. Onlar da bile sizi durdurma hakları yok. Arkadaşlar normalde bir tane daha arkadaş gelecekti de onun önemli bir işi çıktı, o yüzden tek çekmek zorunda kaldık videoyu. Onda o şey tır da vardı. Orada o kasada göstermiştim ya, en üstteki tır. Ondan vardı. Onu gösterecektik. Neyse sağlık olsun yani. Şöyle. Arkadaşlar arkadan bazı Allah oyundaki eşekler geliyor, bir tane çakıyor. Allah o da olacak şey değil. Motorumuz da orijinal takla motor biliyorsunuz var. İçinde göstereyim hemen kısaca tırın, fazla bir olay yok tabi de bakın. Öyle fazla bir olay yok içinde. Yani böyle tır mantığı iyi de öyle aslında bunu öyle ya çok geç saatte yapacağınız ya da sabah köründe falan yapacağınız. Yani insanların aktif olmadığı zamanlarda yapacağınız bunu. Şimdi gelip mesela çoğu kişi arkadan çakabilir yani, o da yani dorsenizin uçması anlamına gelebilir. Yani yükünüzün uçup gitmesi <laughs> anlamına gelebilir yani bir de onu düzeltmekle uğraşırsınız. Ama yine de highway boşsa öyle yani güzel güzel sakin sakin gidersiniz. Neyse arkadaşlar şu anlık burayı sardıralım izlesin. Mükemmel bir yüzü izleyin.
Eyşo jinê.
Bu tırda da bunu yapmak çok eğlenceli ha.
Really, really, really.
<laughs> Hop.
Ne yapma eğlenceli böyle. Obo. O bize çarpsa var ya. Ya da böyle sallana sallana gidiyor. Eğlenceli şu an. Evet lan abi, bakın tırcılık yapmanız için <laughs> sallıyoruz bile ya. Şeyi yani. Gerçek hayatta kesinlikle denemeyin. <laughs> Böyle sallamayın. Sallıyor. Arkadaşlar tabii ki de o kasadan çıkan tırların şeyi de avantajları da var. Dezavantajı yok. <laughs> %80 avantaj var. Yani onlar daha hızlı gidiyor mesela. Daha iyi çekiyor yükleri. Az kaldı zaten varmamıza. Oo, hocam helikoptere ne yaptınız oğlum? Zaten bu tırın da benzini kolay kolay bitmiyor arkadaşlar. O yüzden bir git gele bir şey olmaz hemen gidersiniz. Ha bir de şey var. Tırcılık radyosu var. Tırcıların radyosu. Hello man, what's up? Can you hear me? Diyorsunuz mesela.
Yeah, I can hear you, man.
Oh, what's up man?
Nothing. First down the job, dude.
Where are you? Where are you man?
What was that?
Where are you? Where are you?
Paleto Bay?
Bir şeyler diyorlar işte. <laughs> Genelde İngilizler oluyor. Türk de bulursunuz yoksa. Tamam mı? Öyle geliyorsunuz. Direkt böyle bam diye girdiğinizde. Oha! Evet arkadaşlar, videonun sonunda bu tır kasamızı da açacağız. Tır kasası geldi. Mesela tamam, şu an burada durduk. Dediğim taktiği yapıyoruz. Active the Tenders'a geliyoruz. State kısmına geliyoruz. Nerede o birader? Bekle şuradan. Mouse bozuk. Ha şu. Evet, şu 6600'lük wood kısmında Sawmill 3. Buradan alacağız. Nerede? Heh tamam. Şuradan alalım. Videonun sonunda arkadaşlar o şey kasasını açacağım. Belki de güzel bir tır çıkar. Onunla güzel bir kapanış yaparız. Gerçi bu da Amerikan tırı. Bu da güzel. Yani klasiktir ama. Ya böyle fazla bir caf caf değil yani.
Evet arkadaşlar, geldik buraya da. Oo, tamam. Düşüyorduk tamam. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Nerede? Ha, şurada. Arkadaşlar bu bir tık da ağır bir yük oluyor. Odun taşıyoruz. Ağır oluyor. Bu da tırınız daha yavaş gidiyor. Allah'ım tipe bak. Tamam. Heh. Evet arkadaşlar, bunda mesela öncekinde 120 ile gidiyorduk o yükte. <laughs> Şimdi yarıya düştük. Yani bu bir tık sıkıcı olacak yani. Sabitlesek. Abo, ne gidiyor. Evet arkadaşlar, zar zor götüreceğiz birader. Yapacak bir şey yok. O videonun sonunda o çıkarttığımız truck kasasını açacağım. Allah'ın izniyle videonun sonuna geleceğiz. Neyse arkadaşlar, ben şehir içine girdiğimde yeniden kaydı açayım. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik sayılır. Bakalım. Arkadan da gördüğünüz gibi az kaldı. Neredeyse geldim. <laughs> Tırımın hali bu şekilde. Fazla arkadan highway'den 540'ta gelen olmadı. Oo, nereden gireceğiz? Buradan dolanalım. Bir şöyle dolanalım. Ters yerden sokuyorsunuz bize, olmuyor böyle bak. Bizi tezgaha getiriyorsunuz.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Dı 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 uğraştırıyorsunuz bizi birader. Allah'ın ismi. Ha. Tamam. Çık birader şuradan. Tamam. Şöyle patlat müziği. Tamam birader. Yine de geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle de bir repair'imizi basalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen size söz verdiğim gibi şu kasayı da açalım. Nerede o? Abo, oyun kastı birader. Abo ha. Hadi ya Allah diye açtık. Bakalım ne çıktı.
Bakalım. Evet. Bu 500 doları da aman aman neler yapacağız şimdi ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ortalama bir 16-17K kazandık ve bu tamı tamına bir yarım saat içinde oldu ortalama. Anam, hayır hayır. Trak. Ana gitti neyse, o da gitti. Evet arkadaşlar, bu ortalama işi yarım saat içinde falan oldu. Yarım saat içinde ve 16-17K kazandık. 17 bin dolar. Yeni başladıysanız bu görevi öneririm. Yani en azından büyümeniz için. Bu işte yani para kazanarak ticaret yapmanız için veya başka bir şey için. Yani bence bir yapabilirsiniz. Yani bir göz atın derim size. Yani biraz keyifli. Tabi öyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.